Bolu Bey'i güvendiği seyislerinden biri olan Yusuf'a çok hünerli ve değerli bir at bul emrini verir. Seyis Yusuf uzun süre Bolu Bey'in isteğine uygun bir at arar. Büyüdüklerinde istenen niteliklere sahip olacağına inandığı iki tay bulur ve bunları satın alır. Bolu Bey'i bu zayıf tayları görünce çok kızar ve Seyis Yusuf'un gözlerine mil çekilmesini emreder. Gözleri kör edilen ve işinden kovulan Yusuf, sıska taylarıyla birlikte evine döner. Oğlu Ruşen Ali'ye verdiği talimatlarla tayları büyütür. Babası kör olduğu için Kör oğlu takma adıyla anılan Ruşen Ali, babasının isteğine göre atları yetiştirir. Taylardan biri olağanüstü bir at haline gelir ve o ata Kırat adı verilir. Kırat da destan kahramanı Köroğlu kadar ünlüdür. Seyis Yusuf, Bolu Bey'inden intikam almak için gözlerini açacak ve onu güçlü kılacak üç sihirli köpüğü içmek üzere oğlu ile birlikte Pınar'a gider. Ancak Köroğlu babasının getirmesi gereken bu köpükleri kendisi içer. Yiğitlik, şairlik ve sonsuz güç kazanır. Babası kaderine rıza gösterir. Ancak oğluna mutlaka intikamını almasını söyler. Köroğlu Çamlıbel'e yerleşir. Çevresine yiğitler toplar ve babasının intikamını alır. Hayatını yoksul ve çaresizlere yardım ederek geçirir. Halk inancına göre silah icat edilince delikli demir icat oldu, mertlik bozuldu demiş ve kırklara karışmıştır.